Aslında orada evet.
Sırrı Süreyya aslında Tülay Hatimoğulları'nın mı bağlamından olayı kopararak bir açıklama yaptığını söylüyor, yoksa Tülay Hanım'ın açıklamasının bağlamından koparıldığını mı söylüyor?
Tabii onu söylüyor. İlmi siyasetle. Valla Tülay Hanım'ın da ona yol açtığını söylüyor. Şimdi Sırrı Süreyya aynı partiden onunla. Ben şimdi Sırrı Süreyya ile özel arasam o Tülay'a neler neler der de yani off the record der tabii. Onları demiyorum. Ama sevgili Sırrı Süreyya benim eski dostum. Sinan Çetin de çok yakın dostudur. Sinan Çetin de benim çok yakın dostum biliyorsun. Sırrı Süreyya bu süreçte yıldızlaştı. Bak Ahmet Hoca burada bak herkes Sırrı Süreyya <laughs> diyor. Yıldızlaştı. Aman Sırrı lütfen bak. Tam bir 22 Ekim sürecinin starı oldun. Yıldız oldun. Rica ediyorum olgun. Öyle olacaktı çünkü geçen sefer o ders aldı. 2013-15 döneminde olgun olmayan bir Sırrı vardı. Artık olgun. Hapse de girdi orada. Hapse düştü. Hapis yattı. Sakarya'da mı nerede? Olgun. Daha artık saçları iyice aklaşmış. Başka bir Sırrı var. Sırrı aslen sinemacıdır biliyorsunuz. Sinemacı Beynelmilel filminin falan yapımcısıdır. Yönetmenidir, senaristidir. Şimdi bu açıklama net. Diyor ki Sırrı Süreyya böyle saçma sapan açıklamalar yapılmaz. Bağlamın ya Tülay Hatimoğulları. Ya sen Kürt değilsin. Sen ayrıca Demli de değilsin. Sen başka bir aşırı sol Marksist-Leninist fraksiyonun, yani normalde seçime girse toplam 1000 oy almayacak. 1000 oy almayacak bir fraksiyonun başısın. Bu Dem hareketi, Öcalan, Kandil neyse bütün bunları içeri ihata edelim diye bunlara fazla fazla yer verdi. Ve eş başkanlığa kadar geldi. Arap'tır Tülay Hanım. Arap Nusayri'dir, Hataylı'dır. Konunun acısını çekmediği zaten açıklamadan beri. Konunun acısını çeken, dayısının oğlunu, amcasının oğlunu, halasının oğlunu, teyzesinin oğlunu, kendi kardeşini kaybeden, ister Kürt olarak ister Türk olarak kaybeden bir kişi böyle sorumsuz açıklamalar yapmaz. Kesinlikle yapmaz. Bu sorumsuz, mesuliyetsiz açıklamayı Tülay Hatimoğulları yaptı. Sırrı Süreyya bravo diyoruz. Sırrı Süreyya'yı da alkışlıyoruz. Ve ben tweette yazıp yine yazıyorum. Tülay Hatimoğulları gibi Kürt olmayan ve böyle saçma sapan konuşmalar yapan Türk solundan, Arap solundan neyse Kürt olmayan taraftan gelenler dem içinde böyle açıklamalar yaparsanız siz Kürt halkının düşmanısınız demektir. Orta Doğu coğrafyasında bir Kürt soykırımı yapmak isteyenlerin ekmeğine yağ sürersiniz. Kürt soykırımı yapmak isteyen faşist kafalara da ne yaparsınız? Destek olmuş olursunuz. Onun için Sırrı Süreyya çok güzel söyledi. Felaketle. Ne biçim örnek kardeşim bu Gazze mazze?
Yani bu bir kere Kürt halkına da hakaret. Gazze'de ne oluyor? Filistin halkı soykırım geçiriyor. Bu ne demektir? Diyor ki Türk ordusu soykırım yapar diyor. Ya sen kendi halkına hakaret ediyorsun. Türk ordusuna da tabii dolaylı olarak laf çakıyorsun. Öyle bir şey olmaz. Çok şükür 22 Ekim süreci başarılı olacak. Hiç de bu saçmalıklar konuşulmayacak. Bir tane bile insanımızın burnu kanamayacak. Bir Mehmetçiğimizin bile burnunu kanattırmayacağız. Bir Mehmetçiğimizi bile şehit ettirmeyeceğiz. Bir polisimizi bile şehit ettirmeyeceğiz. Her iki taraftaki manyakları durduracağız. Daha sert önlemler de alınabilir. İstediğiniz kadar benden nefret edin. O her gün saldırıyorlar bana. Umurum değil. Topluca gelin. Topluca. Hiç umurum değil.